Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz körebe oynuyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Biz şimdi Defne ile evde körebe oyunu oynuyoruz. Hadi oynayalım. Ama taş kağıt makasla önce kimin ebe olacağını... Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Aa, ben ebeyim arkadaşlar.
He.
Gözümüzü kapatıyoruz ve sarıyoruz. Şimdi Defne'nin kaçmasına izin vereceğim. Üçe kadar sayacağım.
İşte ben seni döndüreceğim çünkü öyle körebe olur.
Evet, şimdi Defne beni döndürüyor. Tamam, kaç. Bir, iki, üç. Tehlikeli yerlere geldiğimde haber ver. Yakaladım.
Sıra bende.
Ah, çok kolay oldu, yakaladım hemen.
Ya anne!
Gel bakalım şimdi sen.
Sen gözün...
Şimdi sen kaçmayı görürsün.
Ha ha ha.
Kapat gözlerini.
Beni...
Aferin.
Ama başım dönerse beni döndürme.
Çok döndürmeyeceğim.
Anne gözümü kapattırdım.
Kapatacağım tabii gözünü.
Sırf görebiliyorum.
Evet. Bu kaç Defne?
Beş.
Peki bildin. Bu kaç?
Beş.
Tamam. Döndürelim şöyle Defne'yi. Bir, iki, üç.
Çekili mi? Neredeyim? <laughs> Neredeyim?
<laughs> Yakalandım.
Neredeydim anne şöyle giderken?
Kapıya kadar gittin. Ben oradaydım, böyle alttan yavaşça kaçtım sen görmeden.
Niye onu dikkatli demedim?
Dokunmadın ki, niye dikkat edeyim? Şimdi ben kapatıyorum arkadaşlar. Önce gözlerimizi kapatıyoruz, sonra bağlıyoruz.
Ben de gözümü kapalı yaptım. Ama o kadar çok acıdı ki çok sıkı bağladım.
Görme diye. Çevir beni.
Gözüm kör olacaktım.
Çevir beni. Yeter.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Ay, başım döndü. Neredeyim Defne?
Anne duvardasın.
Niye söylemiyorsun? Arkadaşlar çok kötüyüm ben. Defne tehlikeli bir yere geldiğinde söyle.
Tehlikeli.
Bu hangi koltuk ya?
Anne bu. Ne arkadaşlar oldu koltuk.
Sana değdim bile. Ben değdim. Yakaladım.
Ya, sıra bende anne.
Hangi dur? Beni çok döndürmüştü, görürsün sen. Yakala.
Koltuktasın, kalk kalk.
Don, don. Anne don, yalan yapıyorsun, yalan yapıyorsun.
Ama donmuştum.
Anne.
Hayır ama sen gelince çözüleceğim. Ne yapayım?
Sen yeni çözülmeyeceksin. Aa.
Aa, olur mu?
Arkadaşlar öyle değil mi? Ben size anlattım mı? Anlattım. Hem biz gelirken falan öyle. Arkadaşlar böyle değişik duruyorum çünkü küt saçım var artık. Öyle birisi geldiği için.
O zaman şöyle. Oyun boyunca üç kere don deme hakkın var. Üç kere hakkını kaybettin, hep sürekli don diyemezsin.
Tamam.
Kapat kapat. Yeniden bağlayacağım arkadaşlar, görüyor. Bu kaç Defne?
Dört buçuk.
<laughs> Dört buçuk. Tamam hadi. Başla.
Ya neredeyim? Neredeyim?
Televizyonun orada.
Neredeyim? Çak çak yap. Ay dokundum.
Dokunmak yetmiyor, yakalayacağım.
Neredesin?
<laughs>
Gülme.
Hayır ya, yakalandım. Her yere gitti, nasıl hızlı gidiyorsun ha? Gözün açık gibi. Şimdi var ya, ben de çok hızlı olacağım.
Sen de bağırıyorsun. Ben seni bir yapacağım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yeter. Yeter, gözüm kapalı zaten.
Evet.
Neredeyim ben?
Anne televizyon oradasın. Anne televizyon dokundum.
İmdat! Perdenin oradan ses geliyor. Yakaladım! <laughs> Çok kolay oldu.
Anne. Anne çok acıdı gözümü biraz aç.
İyi mi böyle?
İyi. Geç yerde mi?
Bakayım. Evet, göremezsin, imkansız. Döndürmedim. Gel buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Neredesin? Neredesin? Ses geliyor.
Oha! Ya arkadaşlar bu koşa koşa geliyor ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bu koşa koşa geliyor ya. Nasıl yapıyor?
Küt saçlı olduğum için güçlü oldum.
Ben gözüm kapalıyken şuna gidiyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar hem babam gidince ben de spor yapıyorum. O için güçlendim.
Defne nasıl gözün kapalı nasıl koşabiliyorsun? Oha, ben koşamıyorum. Yerimde sayıyorum resmen.
Ne?
Evet.
Ya ne olur? Tamam siyah sende köpek.
Ah! Kaçırdım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Yeter.
Biraz daha oyna.
Yeter, gerçekten başım döndü. Bir dakika, başım döndü, yürüyemiyorum şu an. Saklan sen.
Duvardasın. Dikkat.
Neredeyim? Hangi duvar?
Televizyondaki duvar. Anne.
Doğru mu döndüm?
Evet.
Bunun bu arada bir süresi var. üç dakika bulamayınca yanlış oluyorsun. Şu ana kadar berabereyiz. Ama ben gerçekten bu sefer çok kötüyüm. Neredeyim Defne? Oh, ayağım.
Çak çak. Evet.
Kaç dakika oldu ya? İki dakika geçti galiba. Ah. Yanağına dokundum, kaçtı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar son dakika yakaladım. Vallahi ya mahvoldum ya. Burada mı gezdim hep ben?
Evet, ben şöyle gittim. Ya, yanar top gibi oynadım vallahi seninle.
Aa. Vallahi ben yerimde gezdim ya. Döner top gibi oynamış birinin arkadaşlar. Ben yerimde gezdim. Sanırsınız böyle evin her yerini turlamış gibi hissediyorum kendimi, gözlerim kapalı. Gel. Bu arada Defne önde şu anda. Çünkü e, bu turda Defne öne geçti. Ben Defne'yi yakalayamadığım için, çok uzun sürdüğü için şu an Defne bir sıfır yeniyor. Normalde şu anda üç üçtük. Onu siliyoruz galibiyeti. bir sıfır kazanıyor. Gel Defne.
Beni tanıyacak mısın?
Şimdi süre tutacağım, tamam mı?
Kapalı gözü.
Tamam. Bak bakalım bana. Bu kaç?
Dört buçuk.
Bu kaç?
On.
Tamam. Bilmiyor arkadaşlar. Şimdi Defne'yi döndürüyoruz. Süre başladı.
Sen ya. Neredeyim? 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 Ben tuvalete mi gittin? Hissediyorum. Ah, koltuğa gittin. Hissediyorum. Hissediyorum. Kaçtım. Hissediyorum. Hissediyorum. Saçını hissediyorum. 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 Joker.
Ya! İnanmıyorum arkadaşlar. Bir buçuk dakikada beni yakaladı. Hala bir sıfır.
Bantlamayalım şöyle anlayayım.
Kedimiz kapıyı açmaya çalışıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şu anda kapıda.
Açma. Tatlım açma ne oluyor bak iki dakika dört dakika falan bekle.
Biz şu an yaklaşık yarım saati geçti oyunumuz. kırk dakikayı falan bulduk. Ama artık nefes nefese kaldım. Şimdi ben kapatıyorum.
Oh.
Arkadaşlar Defne hala bir sıfır önde. Kapatıyorum gözümü.
Tamam. Hmm.
Tamam. Sedir kapıyı açmaya çalışıyor. Oradan da ses geliyor ama.
Evet.
Aha arkamda. Aha etrafında.
Artık gelmiyorsun beni.
Defne çarpıyor muyum bir yere?
Yok koltuktasın.
Ben neden yamuk gidiyorum ayol?
Kimse saçıma dokunabilirsin.
Düştüm bir dakika.
Anne.
İyiyim iyiyim. Neredeyim ya ben?
Ortadasın. İki bölümde.
İşte burada.
Oh, yakaladım. Parmaklarından tuttum arkadaşlar. Ay gözümü açamıyorum. Bakın parmaklarından tuttum. Bir dakika gözlerim çok...
Su içebilir miyim? Arkadaşlar ben su içip geliyorum.
Aa, Cedric kapıyı açmış.
Niye öyle dedin?
Sen mi açtın?
Yok dedim.
Cedric kapıyı açmış. <laughs> Gözüm kapalıyken kedimiz kapıyı açıp çıkmış arkadaşlar.
Wow.
on üç oyun falan kaldı. Kapat gözünü. Şimdi ben berabere kalacağız. Beni, beni yakalayamayacaksın.
Evet göremiyorum. Bunu göremiyorum o kadar fazla.
Göremeyeceksin zaten. Anne göremiyorum diyor. Göremeyeceksin zaten. Dön dön dön. Dön dön dön. Dön dön dön.
Hadi şu yüzden.
Dön. Süreyi tuttum.
Güvenli miyim? Güvenli miyim?
Dışarıya çıkıyorsun sen. Oh, hayır, hayır ya. Hayır. Ya arkadaşlar daldım ya. Daldım ve kaçmayı unuttum. Hala Defne kazanıyor ve son iki oyun kaldı. Hayır ya, hayır. Ya hayır. Hayır ya arkadaşlar.
Anne ağladın mı?
Hayır, gözlerim kızardı, kapatıyoruz ya. Bir mola. Arkadaşlar Defne kazandı oyunu zaten. Son oyunu oynamasak da olur.
Ben sana cezayı söyleyeyim. Söylüyorum cezayı.
Evet.
Yüzü boyama.
Ya hayır.
Yüzü boyama daha evet diyordu.
Hayır Defne, başka bir şey.
Anne, aa, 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 aa. Hadi gel size yapalım.
Başka bir şey.
Yok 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 yok. Kesinlikle pardon bile diyemem.
Arkadaşlar oyunu kaybettim ve Defne ceza olarak bana şey verdi ya. Yüzümü rujla boyayacakmış. Geçen bundan önceki challenge'ımızı izlerseniz babası kaybetmişti. Babasını ıslamıştı. Ben kaybetseydim yüzümü boyayacaktı. Şimdi içinde kalmış. Cezaları söylemiyorduk birbirimize. Eğer Defne kaybetseydi ben ona domatesi asla sevmiyor, çeri domates yedirecektim. Ve mecburen yiyecekti sizin için. Ben kaybettim, yüzümü boyayacakmış. O zaman yüzümü boyamasına izin veriyorum ama bir şartım var.
Ne?
Bundan sonra sen de verilen cezaları yapacaksın ama kaybettiğin oyunlarda.
Tamam.
Okey, arkadaşlara söyle, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar körebe oyununu ben kaybettim. Size yemin ediyorum, her şeyimin üzerine yemin ediyorum. Gerçekten kaybettim. Kazanmak için oynadım yani. Hani böyle Defne kazansın çocuktur, onun dediği olsun falan yapmadım. Çünkü Defne'ye domates yedirecektim ya ve mecburen yiyecekti. Tadına da bakmış olacaktı. Bu amaçla bile kazanmayı çok istedim. Ama maalesef ki kaybettim. Çünkü çocuklar gözleri kapalı olsa bile çok cesur oluyorlar. Koşuyor, nereye gitsem yakalamaya çalışıyor. Çok ilginç bir şekilde çok şaşkınım. Ben resmen olduğum yerde dönüyorum Mevlana gibi. Ama zannediyorum ki her yeri gezdim dolaştım ve korkuyorum böyle nereye dokunacağım. Gözümün görmediği yerden korkuyorum. Çocuklar öyle olmuyor. Bu koşa koşa geziyor. Hatta düştü kaç kere. Birinde falan bayağı iyi düştü. Ayağını çarptı koltuğa. Ona rağmen cesur davrandı. Ve kızımı tebrik ediyorum. Bence gerçekten yüzümü boyamayı da hak ettim. Tebrik ederim anneciğim. Önce bir tebrik edeyim.
Sen ne diyorsun?
Bir de diğer yanakta. Bu arada Defne'nin saçlarına bakın. Defne küt oldu artık.
Evet ben bakın artık arkadaşlar güzel bir kahve buldum. Onunla tanıştım hem ondan sonra o bayan kuaförüyle tan tanıştım.
Evet, Beyhan ablamıza buradan sevgiler.
Bak böyle kül saç kesti bir de fön etti ama şu an fön görünmüyor çünkü birazcık fön gitmiş.
Evet, şimdi bu arada ruju da Defne seçti. İlla ki koyu olsun istemiş. Üzerime uygun olsun istemiş ve bu tonu seçti arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkuyorum. Al.
Aa.
Bir de bir şeyi merak ediyorum. Bir dakika ya, bu ruj çıkıyor mu? Eyvah!
Eyvah.
Arkadaşlar çok zor çıkıyor ruj. Bakın siliyorum, çok çok zor çıkıyor.
Şimdi evet, şimdi seni boyayalım.
Yandım ben. Eyvah. Bu ne, vampire döndüm ben.
Bitti. <laughs> Hala çocuğum.
Neden bitti? Çünkü yüzümde yer kalmadı. Normal bitmesi. Bu ne hal? Ben bunu nasıl çıkaracağım? Allah'ım imdat. Mutlu musun Defne?
Mutluyum.
Peki. Benim de mutlu olacağım <laughs> zamanlar gelecek o zaman. Sen görürsün küçük kafa.
Sen de üstünü ıslatacaksın. Hem de kamerayla giyeceksin. Evet.
Arkadaşlar artık videomuzu sonlandıralım ve ben derhal temizlenmeye gideceğim. O yüzden Defnoş'um kapanışı yap hemen.
Tamam. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum. Abone olmak tamamen ücretsiz. Lütfen abone tuşuna basın. Videolarımızı da sonuna kadar izleyin. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum.